Gezi davası karar duruşması üzerinden 200 gün geçti. Aralarında TMMOB Yönetim Kurulu üyesi Mücella Yapıcı, Şehir Plancıları Odası Onur Kurulu üyesi Tayfun Kahraman, Mimarlar Odası Avukatı Can Atalay'ın da bulunduğu 7 arkadaşımız 200 gündür, 200 gün, Osman Kavala ise 1937 gündür cezaevinde. Hukuksuz tutuklama kararlarının verildiği günden itibaren başlattığımız ve bugün 200. gününe giren adalet nöbetleri vesilesiyle bir kez daha kararlılıkla belirtiyoruz. TMMOB ve bağlı odaları olarak mesleki ve teknik bilgimizi halkın yararına kullanmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımızı asla yalnız bırakmayacağız ve ülkenin en görkemli halk hareketi olan Gezi'ye sahip çıkmayı kararlılıkla sürdüreceğiz. Halka ait olan her şeyi korumak ve kamu yararını savunmak, mühendis, mimar ve şehir plancılarının temel görevleri arasındadır. İstanbul'un en önemli kamusal alanlarından biri olan Gezi Parkı'nı korumak, Gezi'nin park olarak kalması için mücadele etmek, mesleki etik ilkelerimizin bir gereğiydi. 2013 Haziran'ında sadece kamusal alanlarımızın değil, iktidarın baskı politikalarını, temel hak ve özgürlüklerin askıya alınmasını, ülkemizin geleceğinin karanlığa gömülmesini de gündemimize alarak mücadele ettik. Gezi davasında verilen cezaların gecikmeksizin iptal edilmesi gerekmektedir. Tutukluluğunun 200. gününde bir kez daha sesleniyoruz. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Gezi'den ve arkadaşlarımızdan elinizi çekin. Karanlığa teslim olmayacağız.
Şuraya kadar Mimarlar Odası'nın sınırında. Arkadaşlar şu sınıra gelin. Şu sınır bizim iş. Kaldırım değil, burası bizim sınırımız.
Mimar Odası'nın kendi
Mimarlar Odası'nın sınırı ya.
Burası kendi yeri. Buyurun uyarın. Hayır hocam, biz o kapıyı oraya koyduğumuz zaman
Zorla eyleme mi çevirmek istiyorsunuz? Sınırımız var. Git belediyeye.